Biz Senato grubu olarak üç yıldır düzenli yüzüyoruz yaz kış. E, çok istediğim bir şey vardı. Lapa lapa kar yağarken yüz, yüzmek. Bugün onu ge- gerçekleştireceğiz inşallah. beş altı kişi yani aslında devamlı yüzen. Bugün üç kişi yüzeceğiz.
İnciraltı Senatosu'nun üyesiyim. Abilerle beraber yüzüyoruz. E, senatör dedik kendimize. Senatörün de bir sorumluluğu var. Mesaisi yok, mevsimi yok. Yaz kış yüzüyoruz, mutluyuz, keyifliyiz.
Senelerdir yüzüyoruz işte. Kışın da devam ediyoruz. Bakalım bugün de tabii ki deneyeceğiz. Kar yağarken yüzmek arzumuzdu ama şu anda yine kar yağmıyor. Bakalım.